Sevgili izleyiciler, bu olayda iki kardeşin de bilmediği bir şey olduğuna eminim. 20 yıldır bir kavganın sürmesi sizce de çok acayip değil mi? Şimdi bu sorunu çözmenin tek bir yolu var. İki kadını da buraya getirip asıl meselenin ne olduğuna karar vermemiz gerekiyor ve asıl meselenin ne olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Zehirlemek nedir ya?
Sakin ol.
Alo.
Hayatım nasılsın?
İyiyim Murat, ben de seni arayacaktım.
Hayırdır, ne oldu?
Ya kızlarla dışarıya kahve içmeye çıktık. Ayşe var bir de.
Ayşe'yle mi buluştun tekrar?
Ya saçmalama, ben Ayşe'yle ne işim olur? İntikamım kötü olacak ondan Murat. Ben ondan tazminat alacağım.
Neyse sakin ol. Neyse dur dur tamam, bir dakika bir dakika sakin ol sen şimdi. Sen bir de derin nefes al. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Ben bir avukatın yanındayım. Senin buraya gelmen gerekiyor.
Neden?
Çünkü Ayşe bir para teklif etmiş. Bu zehirlenme olayından sonra senin buraya gelip bunları konuşmamız gerekiyor avukat beyle.
Bak geri falan çekmiyorlar değil mi?
Hayır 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 hayır. Öyle bir şey yok. Avukat beyin yanındayım ben şu anda.
Bak Murat,
Buraya gelmen lazım.
5 milyondan aşağıya almam.
Ya tamam, sen bir gel, burada halledeceğiz biz. Çözeriz o işi. Sen sakin ol. Bir derin.
Tamam, eğer bak sana bir şey söylerlerse 5 milyondan aşağıya inmiyor diyeceksin.
Tamam canım benim. Sen bir gel buraya. Ya hayatım bir gel, bir gel çözelim.
Tamam, tamam. Tamam, geliyorum.
Ben sana bir konum atacağım. Atla bir taksiye gel hemen.
Tamam, tamam, tamam.
Çözeceğiz olayı.
Tamam, geliyorum.
Tamam hayatım, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.
Şimdi Ayşe Hanım'ı arayalım ve buraya kendisini davet edelim. Bakalım telefonunu açacak mı?
Efendim?
Alo.
Efendim?
Ayşe Hanım'la mı görüşüyorum?
Buyurun benim. Siz kimsiniz?
Merhabalar. Merhaba Ayşe Hanım. Ben Aslı Özkaya, Star TV'den arıyorum. Bir Şansım Olsa programından.
A, bir şansım olsa Aslı Hanım. Merhaba. Ben sizin çok büyük hayranınızım.
Merhaba. Ne güzel. Çok teşekkür ederim. Programımızı takip ediyorsunuz o zaman.
Tabii tabii, sıkı takipçinizim ben sizin. Ama ben onunla bir araya gelmem.
Kiminle? Beklediğiniz biri mi var?
Yani var, beklediğim birisi var tabii.
Beklediğiniz biri var. Peki şöyle yapalım mı? Belki tahmin ettiğiniz kişi değildir. İnip denemeye değmez mi?
Tamam ben geleyim. Hemen şey yapayım, gelirim ben sizin arabanıza.
Zaten programımızı takip ediyorsanız arabamızın kapının önünde olduğunu da biliyorsunuzdur.
Tabii tabii biliyorum. Evet, siz mi karşılayacaksınız beni Aslı Hanım?
Tamam. Ben orada yokum ama sizi buraya bekliyorum.
Tamam, tamam Aslı Hanım.
Tamam.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Tamam. Teşekkürler. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Ayşe Hanım'ı ikna etmek sandığımdan daha kolay oldu. Ama bir sorun var, sanki aynı kişiden bahsetmiyor gibiyiz. Bakalım bu işin altından ne çıkacak? Ekip arkadaşlarım şimdi haber verdiler. Ayşe Hanım aracımıza inmiş.
Efendim?
Alo.
Efendim?
Ayşe Hanım, araçtasınız.
Buyurun. Benim. Evet, indim aracınıza. Çok güzelmiş aracınız da, çok lüks. Keşke benim de böyle bir aracım olsa.
Daha iyileri sizin olsun inşallah diyelim o zaman.
Ya olsa çok da güzel olur. Şöyle eltimin camının önünden geçip de şöyle bir kornaya öttürürüm valla.
Peki kasayı gördünüz mü?
Evet, kasayı gördüm. Şu meşhur kasamız burada.
Açalım mı kasayı?
Açalım aslanımcığım.
Şifreyi biliyorsunuz. Kasanın üstünde bir zarf var.
Evet. Buldum, zarfı da buldum. Bir bakalım hemen. Açalım aslanımcığım.
Bakalım ne çıkacak.
Evet aslanım.
Bizimle paylaşır mısınız?
Yani aslanım neyini paylaşacağım? Anahtar çıktı. Bizim evin anahtarı.
Sizin evin anahtarı. Peki kim bırakmış olabilir?
Kim bırakacak benimki? Burak. Eşim Burak.
Burak Bey, yani eşiniz.
Evet.
Peki beklediğiniz kişi Burak Bey değil miydi?
Yani önemli değil artık. Bunca yıldan sonra, 20 yıldan sonra. Belki dedim ama neyse.
Başka birinden bir şey bekliyordunuz anladığım kadarıyla ama
Önemli değil şimdi Aslı Hanım. Önemli değil.
o zaman sizi buraya davet edelim mi?
Ben geleyim, en iyisi konuşalım biz, evet. Siz mi karşılayacaksınız Aslı Hanım beni?
Evet, ben burada sizi bekliyorum.
Tamam Aslı Hanım. Görüşmek üzere o zaman.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sağ olun, hoşça kalın.
Bekliyorum, bay bay. Sevgili izleyiciler, bence Ayşe Hanım'ın beklediği kişi eşi değildi. Anahtarı görünce sanki hayal kırıklığına uğradı. Acaba kimi bekliyordu? 20 yıl geçti zaten dedi. Ben de anlamadım. Kendisi buraya gelince her şey ortaya çıkacak diye düşünüyorum.
Sen de benim düşündüğümü düşünüyorsun.
Evet. Ne?
Yani
Valla korkuyorum.
aslanıma da ayıp olacak ama
Şimdi onlar buraya gelse tekrar buraya ikinci bir kavgayı ben burada kaldıramam. Çok sıkıntılı.
o yüzden biz kaçalım en iyisi.
Hiç çekemem yani.
Gerçi aslanıma da ayıp olacak ama markete gidiyoruz deriz.
Ne diyeceğiz şimdi? Ayıp olmasın.
Onlar gelene kadar gidip geleceğiz deriz.
Bir 5 dakikalığına gidip gelelim diyelim.
Aynen öyle.
Kalkıp gidelim. Bakalım şimdi.
Yoklar değil mi piyasada?
Yok. Arkadaşa söylesek.
En iyisi öyle.
He?
Kaçıp gidelim.
Biz bir 5 dakika bir markete gidip gelebilir miyiz?
Olur ama eşleriniz gelince bir yere ayrılmayın. Hemen gelirler çünkü.
Tamam.
Yok yok, hemen geleceğiz.
Ay aslanımcığım, sizi gördüğüme çok memnunum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Size sarılabilir miyim?
Tabii ki, tabii ki.
Ay, siz ekranda göründüğünüzden daha da güzel ve daha da zayıfmışsınız.
Teşekkür ederim. Çok mersi. Teşekkürler. Buyurun. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Ay ne güzel bir enerjiyle geldiniz.
Ay, teşekkür ederim.
Çok da güzel görünüyorsunuz.
Ay, çok teşekkür ederim. Siz hele.
Ne güzel bir kadın bu böyle.
İnanın çok mutluyum.
Eşiniz başvurdu programa ama çok bir şey anlatmadı. Sanıyorum bir düğüne davet edilmişsiniz. O düğünde bir takım tatsızlıklar çıkmış. Aile birbirine girmiş. Eşiniz çok üzülmüş bu düğünde. Ve sonrasında size kızdığı için evi terk etmiş. Bu kadar anlattı bize. Neden kavga çıktı düğünde? Kimin yüzünden kavga çıktı?
O Ceren cadısı yüzünden oldu her şey.
Ceren kim?
Ceren mi? Kim olacak? Hırsızın teki. Benim hayatıma, canıma kasteden birisi.
Neyiniz oluyor sizin?
Hırsızım oluyor.
Hırsızınız oluyor.
Evet, hırsızım oluyor.
Hırsız sizin tam olarak neyiniz oluyor?
Aslanım, bu hırsız benim eltim aslında. Ve eşimle bu yüzden hep tartışmalara gidiyoruz. Yıllardır bana etmediğini bırakmadı.
Bu kadın size ne yaptı da bu kadar hani yıllardan beri bu uzun süreli bir kavga, yani canıma kastetti diyorsunuz, hayatımı çaldı diyorsunuz.
Bu kadın bana neler etmedi ki? Aklınıza gelecek her şeyi yaptı. Bana pazar direğini kafama vurdu ve kafam kabak gibi yarıldı.
Ne diyorsunuz?
Ben evet hastanelerde 2 ay boyunca git gel git gel neler çektim.
Peki.
Üstelik kocam da benim yanımda asla durmuyor.
Hı hı.
İşte barışalım, eltindir o senin, işte abimin eşidir, Küslük olmaz. Ya ben bırakın küslüğü ve akraba bağını bırakın. Ben onunla aynı dünyada yaşamak bile istemiyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi eşiniz ara bulmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Siz bu yüzden mi, eşiniz sizin yanınızda olmadığı için mi ona bu kadar öfkeli ve kızgınsınız? O yüzden mi bu tatsızlıklar çıktı ortaya?
Evet. Evet, hem bu yüzden hem de ben özür dileyecekmişim. Ben suçlu değilim ki, ben niye özür dileyeyim?
Bir şey olmalı, altta başka bir şey yatmalı. Ne yaşıyorsunuz? Neden bu kavgalar?
Ben ona bir şey yapmadım. Bazen arada bir yanlışlıkla bir şeyler oldu.
Ne mesela?
Onları belki içselleştiriyor olabilir ama hiç önemli şeyler değil bunlar. Ne mesela derken? Ben arabayla yanlışlıkla ayağının üstünden geçtim onun.
Nasıl oldu yanlışlıkla?
Ben ehliyetimi yeni almıştım. Eşim de işte hadi gel kullanalım, işte Muratlara gidelim, kardeşim de görsün dedi. Ben Allah biliyor ya hiç istemiyordum. Ama şu da bir gerçek, yani yeni ehliyetimin olması beni gururlandırdı.
Hı hı.
Ceren'in yeni ehliyeti de yok, ehliyeti de yok.
Araba kullanmayı bilmiyor, onu göstermek istediniz.
Hiçbir şey de. Araba kullanmayı da, yani ben göstermek istemedim. Yani eşim beni zorla götürdü. Ben de eşimi hadi kırmayayım, zorladı diye gittim. Sonra balkondan daha önüne park etmeden balkondan Murat aşağı indi. Murat'la Ceren aşağı indi.
Tamam.
Bana dedi eşim de arabadan indi. Ben tam park edeceğim. Ceren bana doğru geliyor. Ve o kadar kem gözlerle kötü kötü bakıyor ki bana nazarı değecek.
Siz de nazar değmesin diye arabayı üstüne mi sürdünüz?
Hayır, tabii ki öyle olmadı. Yani özellikle sürer miyim? Yani yanlışlıkla oldu. Çünkü ben, "A, bana nazar edecek, kem gözlerle bakıyor." falan gibi düşünürken gerçekten de nazarını etti.
Hı hı.
Ben yanlışlıkla el frenini çekmemişim.
Araba kaydı, onun ayağının üstüne.
Dolayısıyla araba kaydı. Aynen öyle ama Ceren de birden ortadan kayboldu.
Nasıl?
Ortadan yok oluverdi. Çünkü yani, şöyle ayağını birazcık sürttü.
Arabanın altında mı kaldı?
Evet, böyle ortadan kayboldu. Ortadan kaybolma nedeni ne biliyor musunuz? İşte mağduru oynamak, bana ben kaza yaptım, üstümden geçti hissini yaratmak için bu şekilde davrandı.
Ama şimdi kadının üstüne gitmiş araba. Yani yanlışlıkla da olsa bu kadının üzerinden araba geçmiş.
Hı hı.
Arabanın altında kalmış. Niye hani mağdur oynasın ki?
Ama üzerinden geçmedi ki.
Mağdur zaten.
Ayağından şöyle sürdü. Zaten araba da duvara çarptı, durdu. Bir şey yok ki. Ve iyi, gayet de iyi.
Basit. Basit bir kaza mıydı diyorsunuz?
Basit bir kazaydı.
Hastaneye falan götürdünüz mü sonra?
Yani tabii sonrasında alındı, götürüldü, ilgilenildi.
Bir şey çıktı mı ayağında?
Yok öyle işte, öyle herkeste olabilecek şeyler.
Özür dilediniz herhalde değil mi? Sizin sonuçta bir ihmaliniz yüzünden böyle bir şey olmuş.
Ama bu kaza niye özür dileyeyim ki ben? Yani inanın ben de öyle şeyler yaşadım ki o üzülmeye vakit dahi bulamadım. Sonuçta gerçekten o pazar direğini halkın içinde benim kafamı yardı ya pazar direği.
O olaydan sonra mı oldu bu araba olayı?
Yani evet işte. Dolayısıyla o pazarda gelip bana neyin var demedi. Bildiğiniz kaçıp gitti. Kabak gibi yarılan başımla kaldım ben. Ha, bir de üstüne üstlük 2 ay hastanelerde git gel git gel. İnsan bir o zaman özür dilemez mi? Yanlışlıkla yaptım demez mi?
Peki bu Ceren Hanım'la kavgalarınız ne zaman başladı?
Biz ta lise yıllarından beri tanışıyoruz. Ama çok da iyi anlaşıyorduk. Sırlarımı ona veriyordum. Sonra Ceren Hanım bana hainlik yaptı. Gerçekten ben onunla sırlarımı paylaşıyordum.
İyi arkadaş mıydınız?
Çok iyi arkadaş.
Hani lise arkadaşlığı diye bir şey var ya.
Aramızdan su sızmıyor denir ya. Evet, aramızdan su sızmıyor denir ya. Biz aynen öyleydik. Ama gerçekten şu an çok pişmanım o gençliğimde onunla paylaştığım şeyler için. Bunların hepsini, bu sırların hepsini bana kullandı.
Lisede çok yakın arkadaşken sorunlar evlendikten sonra mı başladı yoksa?
Evet, evet.
Ha.
Öyle iyi gidiyordu ama şöyle bir durum oldu. Sonra bir gün Ceren falan hepimiz toplandık dörtlü bir şekilde. İşte eşim, Murat ve Ceren toplandık oturuyorken.
Herkes evlisiniz o zaman. Hani o
Hayır, hayır, daha bu lise dönemindekinde.
lise dönemi bir fırın galiba var.
Tabii, tabii. Hı. Evet, fırına gidiyorduk, işte, yufka yapmayı öğreniyoruz falan. Hem onlara yardım ediyoruz. Bu şekilde geçiyor.
İşin inceliklerini öğretmeye çalışırdık onlara.
Yani ekmek almaya gelmiyorlardı.
Değil, biz onlara hamur açmasını, maya nasıl yapılır, yufka nasıl olur bunların inceliklerini öğretirdik.
Yok. Yufka açma, maya çalma.
Siz ekmek fırınında vakit geçiriyordunuz onlarla.
İşi öğretiyorduk diyebiliriz ya.
Yani öğretiyorduk yani biz işte nasıl açılır, hamur nasıl yapılır vesaire.
Ha. Ha, anladım.
Hani bunları
Anladım da anlamamazlığa geliyorum. Peki önce kim kime açıldı?
Ceren önce bana yakınlık gösterdi.
Hı hı.
Ayşe de bana gösteriyordu ama Ceren yengemin abime gösterdiği kadar yakınlık göstermiyordu.
Evet.
Hı hı.
Daha sonra zaten abimler evlenince 6 ay sonra da biz evlendik.
Evet. 6 ay sonra onlar evlendi zaten.
Hmm.
Peş peşe evlendik yani.